Şarkı beni çok geriyor. Aynadan o kadar güzel gözüküyorum ki şu an ama videoda değilim. Lan güzel oldum lan. Galiba çıkıyoruz evden şimdi. God damn. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi gözlerim siyah değil. Yeter artık. Göz siyah, siyah göz diye bir şey yok birincisi. Bir Google'dan bakın. Joker gibi. Bu arada Joker'e daha gitmedim çünkü gerçek Joker benim. Video çekmeyi unuttum. Arkadaşlar, stüdyodayız. Stüdyomuzun mutfağı. In the house, in the poof. İçeride gösteririm biraz. Şu an Daft Punk geldi. Bir şeyler yapıyorlar.
Mənə biraz ondan qaqış.
Hamısı yüzü. Some good and
Yeah. Tam qıradın qaqış. 12 milyon gəlir.
Belinden.
Ay. Bu nədir?
Salanır mı? Günorta.
Belə çıxardırım ha bir saat. Sənə dedim vaxtında gül. Bu nədir?
Salanır mı? My type. Okay, alright. Okay, alright. Olsa değerdi. Küçədə bildiğim var küçələr değil. Yanına gelirim ama şu an değil. Bitches yani mola, that's the real deal. Ay, şarkının PR'ı bu kadar. Şimdi normal vloga geçiyoruz. Biraz eski bir şeylerden harmanladım. Yeter ki yavrularım aç kalmasın. Benim de değerimi bilin artık. 1 Kasım şarkı çıkıyor. Okay, alright. Let's go.
Kim ya? Bax gör səsi açmır, nəyə oxşuyur?
Arab Baby Ganga from Casablanca.
Kolonka biraz belə gedəndə.
En sevdiğim Chardonnay.
Öləcəyik biz. Vay öləcəyik.
I don't know it.
Ay yox, işləmə, ola bilməz. Necə? Dəlisiyəm gecənin.
Uşaqlar.
Penny X, Penny X. Sahibiyəm.
360.
Period.
Ekranı tıklayaq. Şir atın uşaqlar.
Buranın vibe tamam ayrıdır da.
Sən mənim istedad qaynağımsan.
You don't get it. You don't get it. Sex.
No, I know.
This is sex.
I never can sex.
This is making out. This is kissing, right?
Okay. I kiss. and after I marry.
No, no, wait. Okay.
<laughs> And after I
Some girls set the boundary here. You can only kiss them. Okay.
Okay.
Some girls set the boundary here. You can make out with them and maybe touch them.
Okay.
Maybe touch them. What the fuck?
Adel istəyir, ana qurban gözə danışırsan.
Adelə 400'ə satırsan ya yox, tez demə. 400, Adel 400'ə satırsan, razısan Adel.
İçirəm indi yanımda tənmin. Olsam qıraqdan gəl.
Qəşəng olur abi. Before.